Herkese selamlar. Hudutsuz Sevda'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Hudutsuz Sevda dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Bakalım Hudutsuz Sevda'da Halil İbrahim ve e, Zeynep kavuşması ne zaman yaşanacak ve önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Dediğim gibi arkadaşlar, aksiyon dolu bölümler artık yavaş yavaş artacağını düşünüyorum. Sizler de artık Hudutsuz Sevda dizisinde aksiyon dolu sahneler gelsin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Dediğim gibi arkadaşlar, normalde e, istenileni verecek ama Hudutsuz Sevda dizisi RTÜK faktörü var. Dediğim gibi arkadaşlar, e, her istedikleri sahneyi çekemiyorlar. Bakalım önümüzdeki bölümlerde e, aksiyon sahneleri kendi çapında artacak mı? Ben artacağını düşünüyorum çünkü artık her şey sıkıştı arkadaşlar. Halil İbrahim, e, Kaan ve İskender üçlüsünde bizleri efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Sizler arkadaşlar, Kaan karakteri çok oldu, artık sonu gelsin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.